Fotoğraf çekerken makinemde donmalar oluyor. Bunun sebebi nedir? Fotoğraf makinelerinde slot 1 hatası veya fotoğraf çekerken donma gibi sıkıntılar genellikle bellek kartı yuvası ile ilgili bir sorunu ifade eder. Bu hata birkaç farklı sebepten kaynaklanabilir. 1. Bellek kartının fiziksel sorunu. Kart hasar görmüş, bükülmüş ya da bağlantı noktalarında kir veya pas oluşmuş olabilir. Kartın ömrü dolmuş ya da veri yazma okuma hataları veriyor olabilir. 2. Yanlış takma ya da gevşek takma. Kart tam olarak yerine oturmamış olabilir. Kart ters ya da eğik takılmış olabilir. 3. Uyumsuzluk veya format sorunu. Kart makineyle uyumlu değilse, örneğin çok yüksek kapasiteli ya da eski bir modelse hata verebilir. Kart farklı bir cihazda biçimlendirilmişse fotoğraf makinesi okumayabilir. 4. Slot 1 ve donanımsal arızası. Makinenin kendi slot 1 yuvasında fiziksel bir arıza olabilir. Örneğin kırık pinler veya kartı algılayamayan temas noktaları. Bu durumda diğer kartlar da çalışmaz. 5. Yazılım veya güncelleme sorunu. Makinenin yazılımı eski ise bazı kartları tanımayabilir ya da hatalı davranabilir. Makine güncellemesi gerekebilir. Peki çözüm önerileri neler? Kartı çıkarıp başka bir cihazda test edin. Makineye başka bir sağlam kart takıp deneyin. Kartı makinede yeniden biçimlendirmeyi deneyin. Önce yedek almayı unutmayın tabii ki. Makinenizi güncelleyin. Sorun devam ederse teknik servise danışmayı unutmayın arkadaşlar. Fotoğraf makineme hangi kartı almalıyım sorusunun cevabını öğrenmek istiyorsan PhotoSensia YouTube kanalını takip etmeyi unutma. Profildeki linkten kanalımızı bulabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.